Geceleri insanların evine girip saçlarını kesen insani varlık Hayalet Berber'in çözülemeyen gizemi. Her şey bin dokuz yüz kırk iki yılında Amerika'da başladı. Hayalet Berber o yılın Haziran ayında bir hafta gibi kısa bir sürede üç küçük kızın saçını kesti. Hayalet Berber'in ilk kurbanları on bir yaşındaki Mary ve on iki yaşındaki Edna saçları kesildiğinde yatak odalarında uyuyorlardı. Hayalet Berber pencerelerinden kaçarken uyandılar. Polis yaratığın izini ormanlık alana kadar takip edebildi. Ancak sonrasında bisiklete binip kaçtığı anlaşıldı. Birkaç gün sonra altı yaşındaki Carol uyandığında sarı buklelerinin çoğunun kesilmiş olduğunu fark etti. Hayalet Berber kimseye fiziksel olarak zarar vermemişti. Saçları kesilen kızlardan biri yaratığın kısa ve şişman olduğunu söyledi. Olay çok garipti. Biri saçları kesip ne yapıyordu? Sıradaki kurban ilk kez çocuk değil bir kadındı. Bayan Taylor eşinin yanında uyurken saçları kesilmişti ve Hayalet Berber uyanmaması için ilaç kullanmıştı. Polis Hayalet Berber'in yakalanması için başına ödül koydu. Ertesi gün şüpheli bir adamın tutuklandığı açıklandı. Kasabada herkes rahatlamıştı. Rahatlama uzun sürmedi. Çünkü birkaç gün sonra Tural çifti gece uyurken demir bir boruyla dövüldüler. Ancak saçları kesilmemişti. Yalnız kıyafetleri alınmış ve evleri alt üst edilmişti. Bu yüzden polis ilk başta tutukladığı Hayalet Berber'i serbest bıraktı. Gerçek Hayalet Berber'in dışarıda olduğunu düşündüler. Polis William Dolan adlı bir adamın evinin arka bahçesinde insan saçları buldu ve onu tutukladı. Ancak William'ın hiçbir zaman gerçek hayalet berber olduğu kanıtlanamadı. Yaratığın bir insan ya da dünya dışı varlık olduğu düşünülüyor. Çözülemeyen bu olaysa günümüzde de hala gizemini koruyor. Sizin konuyla ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlara mutlaka bekliyorum.